Burhan Şeşen, Bir Gün. Sayın Valim, Mayın Valim. Sayın Valim, Mayın Valim. Ben 27 Mart 1959 yılında Eskişehir'de Cumhuriyet Mahallesi Tura Sokak numara 11'de dünyaya gelmişim. Çarşı Karakolu'nun hemen arkasında. Köprübaşı ve Ordu Evi'nin biraz ilerisinde Doktorlar Caddesi'ne paralel olan bir sokakta. Doğduğum evi, doğduğumuz evi, zira Grup Gündoğarken'in diğer üyesi abim Gökhan da aynı evde doğmuş, müze olarak hayal ederken şimdi kapalı bir otoparka dönüşmüş yüzlerce arabanın park ettiği bir hayal kırıklığı. Zaman zaman en azından sanata ve sanatçıya saygı duyulan Batı ülkelerindeki gibi sarı pirinç bir plakette yer alabilirdik diye düşünüyorum. Ne bileyim, yıkılıp da otoparka dönüşen evimizin sokak kapısında otopark gişesi şu an 2 saat 10 TL yazısının yanında daha küçük bir fontta iki müzisyenin doğduğu ev yazılabilirdi. İyi de bunu kimden bekleyeceğiz? Sizden mi Sayın Valim, Mayın Valim? Siz gördüğüm kadarıyla bulunduğunuz makamı hem fark etmeyen hem de hak etmeyen birisiniz. Başkanlık sistemi ve antidemokratik bu sistem sayesinde olabildiğince genişleyen yetkilerinizi hep gençler, müzik, sanat, özgürlük ve demokrasi aleyhine kullanıyorsunuz. Göstermelik taktığınız o kravat, giydiğiniz takım elbise, valilik makamı önünde tarikat şeyhlerinin yanında çektirdiğiniz fotoğraf öylesine yabancı, sakil demek daha doğru duruyor ki. Sayın Valim, Mayın Valim sadece bir kelime oyunu değil. Bulunduğunuz mevkinin sorumluluğu bir mayın tarlası içerisinde seksek oynamaya benzer. Bu yüzyılda hala geçersiz ahlak kurallarına sıkı sıkıya bağlı olup yaşamın dinamizmine ket vurmak hangi akıl ve mantığa sığar? Anadolu Fest'e gelen gençlerle ilgili dedikodulardan size ne Sayın Valim, Mayın Valim? Anneleri babaları bu festivale katılmalarına izin verip çocuklarına güveniyorsa bundan size ne Sayın Valim, Mayın Valim? Tarikat yurtlarında, cemaat evlerinde rezilliğin bini bir parayken birbirleriyle müzik üzerinden iletişim kuran gençlere son anda yapılan bu haksızlık, bu yasaklama niye? Siz bir festival nasıl yapılır bilir misiniz Sayın Valim, Mayın Valim? Bu öyle her şeyin devlet bütçesinden karşılandığı protokol yemeklerinize benzemez. Aylar öncesinden festival tarihi, alanı, festivalde yer alacak sanatçılar belirlenir. Onların ulaşımı, konaklaması, güvenliği, sahne sırası, teknik ve kulis riderları sayfalarca sözleşmelerde tek tek yazılır. Bu işlere girişenlerse devletten ihale kapmaya çalışan, rant peşinde koşan insanlar değildir. Onlar müziğin gücüne ve sihrine inanan bir avuç hayalperesttir. Ayrıca bu festivaller hangi gerekçeyle yasaklanıyor? Bunu niye açıklamazsınız Sayın Valim, Mayın Valim?
Yani gerçekten de kılık kıyafetlerinizle, o hep mağduru oynayan pişkin yüzlerinizle çok sıkıcısınız, çok sahte ve yalansınız, yalnızsınız. Özellikle Eskişehir gibi Türkiye'nin batıya açılan bu kapısında benim de hocam olan Yılmaz Büyükerşen'in çabalarıyla yarattığı bu canım şehri böyle keyfi yönetemezsiniz. Buna izin vermeyiz. Bir hemşeri ve müzisyen olarak bu bağnazlığa yazarak, şarkı söyleyerek, şiir okuyarak ama hep direnerek karşı duracağım. Siz ve sizin gibilerse yaşamanın sadece nefes alıp vermekten ibaret olduğu yanılgısıyla ve öbür dünya beklentisiyle bir ömrü geçireceksiniz. Bari çocuklarınızı ve gençleri rahat bırakın. Bu arada müzik yasağı ne zaman son bulacak? Öyle bir saat uzatmayı filan kimseye anlatamazsınız. Neyse, gidişatınıza hız katıyorsunuz. Başka ne diyeyim ki? Burhan Şeşen.